Hem Cengiz Ünder hem Fred fizik kondisyon olarak hazırlar. İrfan Can Eğribayat bundan sonra kaleyi devredeceğini düşünmüyorum. Hatta eğer yabancı kaleci gelirse de Altay Bayındır 3. kaleci pozisyonuna düşecek gibi gözüküyor. Fenerbahçe her konuda anlaşmaya vardı. Ben hafta içerisinde bu transferin gerçekleşmesini bekliyorum. Benim için çok büyük bir sürpriz olur Keylor Navas transferi. Livakovic'te şu ana kadar aldığımız bilgiler herhangi bir sorun yok. İsmail Hoca'nın istediği aslında tam 6 numara değil. 6-8 oynayabilen bir isim. Yani İsmail Kartal'ın transfer listesinin ilk sırasında Krunic yer alıyor. Nottingham Forest Fenerbahçe'ye teklifte bulundu. Lens kulübünün teklifi vardı. 10 milyon euro seviyesinde bir teklif geldi ama Fenerbahçe iki teklifi de geri çevirdi.
Galatasaray diyor ki sponsorum var. Fenerbahçe'nin neyi var?
Fenerbahçe'nin gizli sponsoru yok.
İrfan 25 hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Yeniler başlayacak mı Fenerbahçe Samsun deplasmanında? Cengiz'i görecek miyiz, Fred'i görecek miyiz? Bununla başlayalım.
Hem Cengiz Ünder hem Fred fizik kondisyon olarak hazırlar. Zaten iki oyuncu da eski takımların sezon başı kamplarına katılmışlardı. Samsunspor maçında her iki oyuncuyu da ilk 11'de bekliyoruz. Belki Cengiz yedek başlayabilir ama ben Fred'in ilk 11'de başlamasını bekliyorum.
Dolayısıyla nasıl bir 11 bekliyorsun? Bayağı heyecan verici bir 11.
Şöyle söyleyelim, bu sezon kadro tamamen yenilendi Aydın.
Evet.
Kalede İrfan Can Eğribayat'ı bekliyorum. Çünkü Maribor mücadelesinde gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Kaan'ın sakatlığı, çok ciddi bir sakatlığı yok.
Kritik konulardan biri o.
Samsunspor maçında oynamasını bekliyoruz. Savunma merkezi Beka Djiku ikilisiyle oluşacak. Savunmanın sağında Ferdi Kadıoğlu, solunda Oosterwolde.
Mert'i görmez miyiz? Mert Müldür.
Mert'i görmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü Mert henüz tam olarak hazır değil. Maç kondisyonu eksiği fazlasıyla var. Onu zamanla oyuna dahil edecek, ilk 11'e dahil edecek teknik direktör İsmail Kartal. Orta alanın sağında İrfan Can Kahveci ya da Cengiz Ünder. Merkezde İsmail Yüksek, Fred. Orta alanın solunda Dusan Tadic. 10 numara pozisyonda Szymański. İleride ise Zeko 11'ini bekliyorum.
Fred, İsmail Yüksek galiba şu an ideal ikili Fenerbahçe'de gibi öngörülüyor. Doğru mu?
5 maçlık performansına baktığımızdan kesilmesini beklemiyorum. Gerçekten sezon başı kampını çok iyi geçirdi. Sezona da çok iyi başladı. Bence İsmail Yüksek orta saha merkezde formayı hak eden ilk isim olarak düşünüyorum ben yerli oyuncular arasında.
İrfan Can Eğribayat son Maribor maçında oldukça etkiliydi. Penaltı da aldı. Bundan sonra kaleci gelene kadar, geleceğim oraya ama kaleci gelene kadar artık İrfan Can Eğribayat mıdır kaleci?
Evet, İrfan Can Eğribayat bundan sonra kaleyi devredeceğini düşünmüyorum. Hatta eğer yabancı kaleci gelirse de Altay Bayındır 3. kaleci pozisyonuna düşecek gibi gözüküyor. Tabii Altay Bayındır'ın da yoldan ayrılma ihtimali söz konusu. Ama İrfan Can Eğribayat'ın dünkü Maribor maçındaki performansına baktığımızda 5 kurtarış yapıyor. Bunun 4'ü ceza sahası içerisinde gerçekten önemli kurtarışlar. Bir de penaltı kurtardı. Aslında geçen sezonki performansını göz önüne aldığımızda aslında İrfan Can Eğribayat'la başlaması gerekiyordu teknik direktör için.
Neden bunu yapmadı hocam?
Belki Altay Bayındır'la işte ikinci dönem geldiğinde Altay Bayındır'la yola devam etmişti. Bu gelişinde de Altay Bayındır'ı ona bir şans tanımak istedi bence teknik direktör İsmail Kartal ama Altay Bayındır da onun şanssızlığı mı diyelim artık, o geçirdiği sakatlığın ardından o performansına bir türlü eski performansına ulaşamadı ve onun şanssızlığı kaleye gelen her ilk top gol oldu.
Ve dolayısıyla da taraftarla arasındaki bağ da kopmuş oldu. İrfan Can Eğribayat da aslında taraftarla gerçekten iyi bir bağ kurdu. O geçen sezon özellikle Altay'ın geçirdiği operasyon sonrası maçlarda oynadığı performans, kurtardığı şutlar onu taraftarın gözünde biraz Altay'ın önüne geçirdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla
Bence iyi final yaptı İrfan Can Eğribayat geçen yıl.
çok iyi oynadı. Zaten 1.2 milyon euroluk satın alma opsiyonu vardı. O performansın ardından da zaten yönetim onun bonservis bedelini ödedi ve kadroya kattı.
Hiç düşünmeden anladığım kadarıyla.
Evet, hiç düşünmeden zaten ilk kadroya katılan isimlerden bir tanesiydi İrfan Can Eğribayat. Maribor maçındaki performansına baktığımızda da ben İrfan Can Eğribayat'ın eğer mesela bir yabancı kaleci transferi olmasa dahi Fenerbahçe'nin kalesini çok rahatlıkla koruyabileceğini, o kalitede olduğunu gösterdi.
Kaleci transferi.
Livakovic de Fenerbahçe her konuda anlaşmaya vardı. Ben hafta içerisinde bu transferin gerçekleşmesini bekliyorum.
Yani orada birinci adam o mudur? Livakovic midir? Yani ondan başkası artık büyük sürpriz mi olur senin için?
Livakovic'tir. Şimdi De Gea ismi geçiyor ama yani De Gea ismi Fenerbahçe ilgilenmiyor oyuncuyla, onu söyleyeyim. Bir Keylor Navas ismi gündemde. Hafta içerisinde yani ayın 19'undan sonra bu transferin gerçekleşmesini bekliyorum.
Esas olarak tecrübeye ve sonuca gidebilecek o tecrübeye önem verdiği için başta Tadic, Dzeko olmak üzere bu tarz oyuncuları kadrosuna kattı. Fred'i, Cengiz'i buna dahil etmek gerekiyor tabii. Aynı zamanda yıldız statüsünde oyuncular. Kaleci konusunda aslında Navas daha bu yapıya uygun bir isim değil midir? Tecrübe, finali iyi oynaması bakımından.
Şimdi elinizde iki tane aslında iki yerli kaleci var. Yani ikisi de A milli takım seviyesinde olan kaleciler. Birisi İrfan Can Eğribayat, birisi Altay Bayındır. Her ne kadar
Bir ara bir not, parantez. Altay'ın gitme durumu kesin olarak, yani görüntü şu, gidecek bu adam.
ya şöyle söyleyeyim, gitme ihtimali yüksek. Ama işte dediğim gibi eğer mesela Keylor Navas'la anlaşma yaparsanız 1+1 yıllık yaparsınız. Hem onun tecrübesinden faydalanırsınız hem de arkasındaki iki yerli kaleci de onun tecrübesinden faydalanarak ileride Fenerbahçe'ye önemli katkılar sağlayabilir. Fenerbahçe'deki o yerli kaleci geleneği Keylor Navas'tan sonra devam eder. Ama Livakovic transferi gerçekleşirse Livakovic'le uzun vadeli bir sözleşme yapılacak. Yani 4 yıllık bir sözleşme imzalanması planlanıyor. Dolayısıyla kalırsa Altay Bayındır 3. kaleci pozisyona düşecek. İrfan Can Eğribayat da ikinci kaleci olarak Fenerbahçe'deki kariyerini devam edecek. İşte Keylor Navas transferi bu şekilde okunabilir ama benim için çok büyük bir sürpriz olur Keylor Navas transferi. Livakovic'te şu ana kadar aldığımız bilgiler herhangi bir sorun yok. Kulübüyle de herhangi bir sorun yok. Ben bu transferin, Livakovic transferinin kısa sürede açıklanmasını bekliyorum.
Orta saha. Fenerbahçe orada arayışlarına hala devam ediyor mu? Hep bir 6 numara, sert bir 6 numaradan bahsediliyor.
Aslında tam 6 değil.
İsmail Hoca ne düşünüyor mesela o konuda?
İsmail Hoca'nın istediği aslında tam 6 numara değil. 6-8 oynayabilen bir isim. Yani dolayısıyla baktığınızda Krunic. Yani İsmail Kartal'ın transfer listesinin ilk sırasında Krunic yer alıyor. Fenerbahçe Krunic'le her konuda anlaşmaya vardı. Oyuncuyla sözleşme şartları konusunda anlaştı. 4 yıllık sözleşme imzalayacak Fenerbahçe. Ki 2,5 milyon euro bandında bir yıllık ücret ödeyecek. Milan'la bonservis pazarlıkları devam ediyor. Milan'la şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi yurt dışındaki kulüpler de buradaki transfer süreçlerini çok iyi takip ediyor. Bazı futbolculara işte 10-12 milyon euro bonservis verdiğinizde Milan'da işte Krunic'i satmak istemiyor. Dolayısıyla o da yüksek bonservis bedeli istiyor. İstediği rakamı 12-15 milyon euro bandına çekti.
Fenerbahçe'nin önerdiği rakam ise 7 milyon euro. Son olarak önerdiği rakam. Ama bu bonuslarla 10 milyon euro seviyesine de yükseldi. Fenerbahçe transferi bitirmek için yoğun çaba gösteriyor. Milan, yani Krunic de Milan'a baskı yapıyor Fenerbahçe'ye gelmek için. Bu transferin Dzeko'nun çok büyük bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Krunic'in ikna edilme sürecinde çok önemli bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Aslında o lider oyuncuların işte transferde de önemli katkısı oluyor. İşte kadronuzda Dzeko, Tadic gibi isimler olursa orada işte transfer, Avrupa'da transfer yapma imkanınız da çok kolay oluyor. İşte Szymański gibi isimler kadroya dahil oluyor. Becao var listede baktığınızda. Yani bu isimleri getirmeniz çok daha kolay olabiliyor.
Batshuayi'de durum nedir?
Teknik direktör İsmail Kartal bırakmayı düşünmüyor. Onu söyleyeyim. Çünkü hatta en son Nottingham Forest Fenerbahçe'ye teklifte bulundu. Lens kulübünün teklifi vardı. 10 milyon euro seviyesinde bir teklif geldi. Ama Fenerbahçe iki teklifi de geri çevirdi. Hem Lens'in hem de Nottingham Forest'ın teklifini geri çevirdi.
Bu arada hatırlatalım, kaça 3'e mi almıştı Fenerbahçe?
3 milyon euro seviyesi, 3 milyon euroya almıştı bonservis. Ama şunu belirtelim. Şimdi Dzeko'yla uzun bu 3 kulvarda mücadele ettiğinizde 60 maçı tamamen Dzeko üzerinde götüremezsiniz. Dolayısıyla yedek kulübenizde de veya zaman zaman rotasyonda ilk 11'de oynayacak kaliteli bir golcüye ihtiyacınız var. Batshuayi ayarında da bir golcüyü transfer etmek için 15-20 milyon bonservis bedelini, hatta daha fazlasını gözden çıkarmak zorunda kalırsınız. Şimdi Batshuayi'yi bazı kesimde değersizleştiriyor ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Belçika milli takımının golcüsü. Önemli kulüplerde forma giymiş. Geçen sezon 20 gol atmış. Ki önemli birçok maçı sakatlığı nedeniyle kaçırmış.
Ki o dönem Fenerbahçe'yi de bence derinden etkiledi diye düşünüyorum.
Evet, sakatlı olma.
Yani o kayıplar evet çok anlatılabilecek kayıplar değil ama Batshuayi'nin yokluğunun geçen yıl Fenerbahçe'nin o süreçte ciddi anlamda dezavantajının olduğunu düşünüyorum.
Tabii çünkü 20 gol atmış. 20 gol aslında baktığınız zaman dakika başına gol oranında da Fenerbahçe'nin en verimli oyuncularından bir tanesiydi geçen sezon. Dolayısıyla Batshuayi kalitesinde bir oyuncuyu kaybetmemesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Teknik direktör İsmail Kartal da aslında bu süreci iyi yönettiğini, şu ana kadar iyi yönettiğini söyleyebiliriz. Çünkü Dzeko'nun arkasında kaldığı için mutsuz oyuncu. Yani bunu görebiliyoruz. Bunu zaman zaman sahaya yansıdığını da görüyoruz. Ama işte Avrupa maçlarında ilk 11 onu oynatıyor. Süreci yönetmek istiyor teknik direktör İsmail Kartal çünkü bırakmak da istemiyor. Onun ayağındaki, onun kalitesinde bir golcünün şu anda transfer edilmesinin zor olduğunu düşünüyor. Yerinin doldurulması da zor. Çünkü gelecek bir golcünün takıma uyum aşaması gerekecek. Sezon başı kampını geçirmemiş olacak. Dolayısıyla Batshuayi'ndeki aldığın verimi de alamayabilirsin. O yüzden de İsmail Kartal kesinlikle bırakılmasını istemiyor. Bence bu sezon kalacak gibi gözüküyor. 10 milyon euroluk teklifleri Fenerbahçe kabul etmedi. Ama bu 20 milyon verilir veya 17-18 milyon euroya çıkar bu teklifler. O zaman kulübün menfaatleri doğrultusunda tekrar bir görüşülebilir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii transferde gündeme geliyor. Ya şu kadar para harcadım. Ya para harcamadan bu işler olmuyor. Cengiz'e 15 vermenin bir abartı tarafı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Fenerbahçe bu sezon transferlerde ana kaynak olarak Galatasaray diyor ki sponsorum var. Fenerbahçe'nin neyi var?
Fenerbahçe'nin gizli sponsoru yok. Onu söyleyeyim. Yani söylüyorlar ya, bir de yıllık ücretini kulüp şu kadar karşılıyor, diğerlerini sponsor karşılıyor. Hayır. Fenerbahçe'de böyle bir durum yok. Fenerbahçe'nin transfer kaynağını yine futbolcu satışı gerçekleşti. 51 milyon euroya yakın bir futbolcu satışı gerçekleşti.
Sayalım mı? 1. Arda Güler.
20 milyon euro.
Arao.
Arao 3 milyon euro.
Rossi.
6 civarında bir rakam. Attila Szalai 12-13 milyon euro bandında.
Batshuayi'yi de satarsa
Ay Batshuayi'yi satarsa 70'e falan doğru çıkar. Yani daha burada satış yine şöyle söyleyeyim. Joao Pedro'yu da mesela satın alma opsiyonunu sattı. 3,5 milyon euro yine oradan gelir elde edecek Fenerbahçe. Şu ana kadar da yaklaşık 48 milyon, yani hemen hemen başa baş bir oyuncuya ödediği bonservis bedeliyle satış bedelinde Fenerbahçe biraz daha kârda. Bu geliri tamamen futbolcu satışından elde ediyor. Yani burada hani bazı kesimler şöyle bir yorumda bulunuyor işte bunun kaynağı nereden bu? Hayır, Fenerbahçe futbolcu satıyor.
açık kaynak zaten.
Açık kaynak o. Futbolcu satıyor. Geçen sene 447 milyon TL'lik bir futbolcu satışı gerçekleştirmiş bonservis bedelinde. Bu sezon 51 milyon euroluk futbolcu satışı gerçekleştirmiş. Az önce sen bahsettin. Tecrübeli yıldız oyuncular alıyor Fenerbahçe. Ama ileride yine satabileceği yüksek bonservis bedeliyle satabileceği oyuncular var Fenerbahçe'nin kadrosunda.
Szymański'yi kaça alırsın sen?
Szymański'yi 9 milyon euroya kadroya dahil etti. Ben bunun çok örneğini verdim. Orkun Kökçü Benfica'ya aynı Feyenoord'da şampiyonluğun en büyük katkı sağlayan oyunculardan bir tanesiydi. Feyenoord'dan 25 milyon euroya gitti Benfica'ya. Benfica'nın en yüksek bonservis bedeli verdiği oyuncuydu. Fenerbahçe aynı katkıyı sağlayan oyuncu Szymański'yi 9 milyon euroya kadrosu. Bence bu 20 milyon euro rakamlarını bulur Fenerbahçe'de ki oyuncu için aslında şöyle söyleyeyim, antrenmanlardaki bizim aldığımız bilgiler şut çalışmaları, inanılmaz şutları oldu ve teknik heyetinde 1-2 maç sonra onun daha iyi olacağını söylüyor. Ve zaten bu şutlarını da görüyoruz. Dün Maribor maçındaki o etkili şutunu da net bir şekilde gördük. Ben Szymański'nin bu tip gollerini bu sezon çok fazla izleyeceğimizi düşünüyorum. Yine kadro.
Genelde böyle cepheden gördüğün zaman gol vuruşu yapan oyuncu sayısı azdır.
Tabii.
Orada büyük bir avantajı var.
Bir de şöyle söyleyeyim. Şimdi Cengiz 15 milyon euro verdin ama Cengiz 26 yaşında. Yani genç denilen Kerem Aktürkoğlu'ndan bir yaş büyük herhalde. Onu da eğer iyi bir bonservis belirsen, onun da çünkü Avrupa'da piyasası olan bir isim. Ferdi Kadıoğlu, Mert Müldür, Djiku. Yani bunları ileride bonservis geliri satabilirsin. İsmail Yüksek unuttuk.
Doğru.
İsmail Yüksek'i unuttuk mesela.
Biraz kıpırdansa belki Emre Mor.
Ya biraz Emre Mor'un ise şanssızlığı, ya gerçekten çok üzüldüm onun adına. Şanssızlığı, ya bir stres kırığı yaşadı. Onunla bir Eylül başında dönecek sahaya. Ama baktığınızda dediğim gibi Batshuayi'yi mesela satabilirsiniz. İyi bir kadro planlaması yapılıyor. Bir taraftan oyuncular kadroya dahil ediliyor yüksek bonservis bedeliyle ama mevcut oyuncu profiline baktığınızda ileride yine yüksek bonservis bedeliyle satabileceğiniz birçok oyuncu var kadronuzda.
Ve çok dengeli bir kadro kurduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Çok dengeli. Ama işte dediğim gibi çok, yani bu oyuncu, yani bu elinde kalır düşüncesi yok. Belki şimdi Jesus döneminde mesela alınan yabancı oyuncuların birçoğunu sattı Fenerbahçe. Bazı işte Gustavo Henrique'yi bonservis bedelsiz gönderecek belki. Ara'dan çok işte 2,5-3 milyon euro bandında bir teklif aldı. Joao Pedro'yu aslında iyi bir oyuncuydu. Fenerbahçe'de beklentileri karşılayamadı. Onda da 3,5 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Ama şimdi dediğim gibi elinizde o oyuncu profiline baktığınızda yine yüksek bonservis bedeliyle satabileceğiniz birçok oyuncu var. Ama bir de şunu belirtelim. Yerli oyuncular da var Fenerbahçe.
En önemli noktalardan bir tanesi bu.
İşte tabii sadece yerli kadrosuyla bir 11 oluşturabiliyorsunuz. Artı yedekleri de dahil olmak üzere.
Çok rahat.
İçerisinde gençleri de mesela Bartu Elmaz, bence Bartu Elmaz da Fenerbahçe'de ileride forma bulabilecek oyunculardan bir tanesi.
Gelecek vadeden, kariyer gelecek vadeden genç bir isim. İsmail Yüksek gibi teknik direktör İsmail Kartal ona şans vermeye çalışıyor. İşte Emir Ortakaya, genç stoper. Onunla o da kiralık olarak gidecek. Yiğit var yine stoperde. Birçok oyuncu var. Fenerbahçe'nin altında altyapıdan da forma giyen ve ileride de Fenerbahçe'nin kadrosunda yer alabilecek birçok oyuncu var. Ben geleceğinin aydınlık olduğunu düşünüyorum. Aslında bu profil baktığınızda Fenerbahçe'nin önü aydınlık. Hele bu sene bir şampiyonluk gelirse Fenerbahçe ondan sonrasına damga vurur diye düşünüyorum.
İsmail Hoca'yı da iyi tanıyorsun. Haberlerde mutlaka geliyordur. Hocanın kafasında takımdaki birinci isim kim?
Dusan Tadic. Yani onun vazgeçilmezi. Bunun vazgeçilmez olduğunu da net bir şekilde gösterdi. Nasıl gösterdi? İlk 5 maçta, tüm maçlarda ilk 11 sahaya çıktı.
Şöyle şeyler var. Geçen hafta Murat Aşık'la da konuştum. Azarlıyor mu yoksa liderlik mi yapıyor diye. Şimdi saha içerisinde çok etkin. Yani onu yap, bunu yap, öyle yap, böyle yap. Böyle bir rahatsızlık var mı Tadiç'te?
Yok, rahatsızlık yok. Şu anda takım arkadaşlar ona takım içerisinde büyük bir saygı duyulduğunu net bir şekilde biliyoruz. Soyunma odasında zaman zaman İsmail Kartal konuşma yaptıktan sonra o da neler yapılması gerektiğini de işte savunma anlayışı, saha yerleşimi konusunda takım arkadaşlarını uyarıyor. Zaman zaman işte oyuna girecek oyuncularla konuştuğunu biliyoruz. İsmail Kartal'ın vazgeçilmezi, oyun liderlerinden bir tanesi. Son 5 maçın 4'ünde 90 dakika, yani tüm maçlarda ilk 11 sahaya çıktı. 4'ünde 90 dakika sahada kaldı. Bir tanesinde 84 dakika oynadı ama şunu da belirtelim, 5 maçta da skor katkısı sağladı.
Şunu biliyorum mesela, bunu Pelkas demişti ki adil bir adam.
Adil, şöyle söyleyeyim aslında
En önemli unsurlardan biri bu galiba.
Adil şu da var. Şu çok önemli. Teknik direktör İsmail Kartal ilk 11'i belirledikten sonra en fazla zamanı yedek oturan oyuncularla geçiriyor. Yani onlar işte kamp sürecinde onlarla konuşuyor. Neden yedek kaldığını, iletişimini çok iyi tutmaya çalışıyor ve daha fazla yedek kalan oyuncularla konuşuyor aslında. Şimdi çok önemli bir kadro var. O iletişimi güçlü tutmak zorunda. İşte oyuncular arasında sıkıntı olmasın. Yedek kalan oyuncu mutsuz olur. Oynamadığı için mutsuz olur.
Mutlaka. Geçen yıl Jesus şunu yapmıştı. Lig ayrı, Avrupa ayrı ve çok iyi götürmüştü. Ama sonrasında sıkıntı yaşandı. Hocanın kafasında dün biraz aslında bunu tam olarak böyle olduğunu söyleyemeyiz. Dzeko sorusu soruldu. Hatta izleyelim.
Dzeko'ya gelince de 3 günde maç oynuyoruz. Zorundayım. Çünkü Dzeko kariyerli bir oyuncu ama bu tarz 3 günde bir oynayacak diye bir kural yok. Onun yerinde bekleyen, oynamak için daha zinde, daha dinlenik oyuncular vardı. Tercihimi o yönde kullandım.
Avrupa'yı ayrı, ligi ayrı götüren bir kadro değil. Bir ana kadroda birkaç değişiklik üzerinden mi gidecek hoca bu sene?
Bence öyle yapacak. Yani ana kadroyu ilk bir ideal kadroyu belirleyecek. Ama ideal kadro içerisinde tabii bu uzun lig periyodunda, uzun maç periyodunda sakatlıklar olacak, cezalılar olacak. Dolayısıyla bu oyuncuların işte ana kadronun üzerinde bazı değişikliklerle yola devam edeceğini düşünüyorum. Ama mesela diyelim ki daha nispeten daha kolay maçlarda belki bu değişiklikleri çok daha fazla göreceğiz.
Anladım.
6-7. 6-7 oyuncu. Dün Maribor maçında 7 oyuncu değiştirdi.
Avantajı da almıştı.
Avantajı da almıştı. 7 oyuncu değiştirdi.
Daha nispeten daha kolay maçlarda bunu yapabilir. Çünkü bunu yapabilecek kadro kalitesine sahip. Çünkü elinde iki farklı 11 çıkarabilecek ve iki farklı 11'inde şampiyon zirve mücadelesi verecek önemli bir alternatifli bir kadro oluşturuldu. Teknik direktör İsmail Kartal aslında bu kez sezon başında erken geldi ve kendi oyun sistemine uyan oyuncuların transfer edildi ve kendi kadrosuyla çalışıyor.
Ali Koç döneminde en iyi kadroda İsmail Hoca'ya verildi.
Evet, şu anda öyle gözüküyor. Artı şu var, hocanın da istediği oyuncular dahil edildi. Mesela Zajc. Belki hoca olmasa Zajc Fenerbahçe'nin kadrosunda yer almayacaktı.
Söylüyor zaten. O olduğu için buradayım diyor.
Net bir şekilde Zajc, o İsmail Kartal olduğu için buradayım dedi. İsmail Kartal ona güvendiğini göstererek ona mesela Maribor maçında kaptanlığını verdi. Şimdi bazı şeylerde olumsuzluk çıkarmayı çok seviyoruz. Neden işte kaptanlık verildi Zajc'a diye hemen Fenerbahçe taraftarı tepki göstermeye başladı.
Çok güzel anlattı hoca bu arada.
Fenerbahçe'ye geri dönmüş olmaktan dolayı çok mutluyum. Bunda teknik direktörümüzün de büyük bir rolü var. Onun buraya geri dönmüş olması benim Fenerbahçe'de kalma kararımı vermemi kolaylaştırdı. Onunla çalışıyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Umarım birlikte başarılar elde ederiz bu sezon.
Çok dürüst, çok çalışkan, çok üst düzey bir profesyonel.
Bu sezon evime oynadığım en yakın maç bu maç olacak. Dolayısıyla hem ailem hem arkadaşlarım beni desteklemeye gelecekler Maribor'a. Bu sebepten dolayı çok mutluyum. Bugün Miha Zajc kaptandı. Bu kararı nasıl verdiniz?
Bugün de kendi ülkesinde, burada, kendi yuvasında kaptanlığı vererek onu bir şekilde kendi insanları tarafından kendi ülkesinde onore etmek istedim. Bunu fazlasıyla hak eden bir oyuncumuzdu.
Evet, çok güzel anlattı. Artı takımın en eski oyuncusu Ferdi ile beraber. Ona da güvendiğini gösterdi. O oyuncu bir dahaki maçta bu kaptanlık pazonu bandını taktıktan sonra çok daha farklı oynayacaktır. Artı şunu da çok sabırsızız. Biraz sabır etmek lazım. Zajc da bu takıma katılan en geç katılan oyunculardan bir tanesi ve yani süreci takım olmadığı için kendi başına çalışarak geçirdi. Yani belki özel antrenör eşliğinde çalışarak geçirdi ama dolayısıyla biraz zamana ihtiyacı var ve oynadıkça kendini bulacaktır. Dün de aslında iyi oynadı. Şanssızlığı gol kaçırmasıydı.
Evet. Teşekkür ederim İrfan 25.
Ben teşekkür ederim.
Yeni programda görüşürüz.